Ya ben girecektim ya.
Merhaba, bu videoma kaç like isteyeyim? Ben like istemeyi unutmuştum arkadaşlar. elli beş dakikalık video çektik. Yayınlanmamış. Arkadaşlar kaç giriş yaptık. Kimisinde videoyu durduracağız diye kapattık. Çok saçma şeyler yaşandı. Demin yirmi dakikalık video çektik. Görüşürüz demeyi unuttum. O da <laughs> yanlışlıkla kapattı. Ben videomu yayınlayacaktım, izleyeceğim. Telif yemişim oyunun sesinden. Artık oyunun sesi full kısık. Gıcık oldum. Şu üç yüz yirmi kupayı. Abi çok sinir bir şey ama ya. Yani gerçekten. Bugün yanımda son oyun, son oyun var. Hoş geldin son oyun.
Yok soyun kanka.
Soyun. <laughs> Bir saniye bir şey demek istiyorum. Bu videoma yirmi bin la yirmi bin mi? Bir saniye, bu videoma yirmi like. yirmi like gelir mi? Bence gelir. doksan beş like.
yüz elli gelir.
yüz elli.
Gelir gelir yüz elli.
Tamam gelir. Peki. İnşallah. Şimdi hemen son oyunun girişini yapsın. Geliyor. Devam ediyoruz. Rengimiz var mı?
Yok.
Renk. Renk olmasın mı?
Ben Mega Crow'la gireceğim. Crow sevenler beğendi.
Ben de
Spike sevenler bu ne diyor?
bir saniye de ben bunu almayacağım.
Ee, Leon'lar şu an beğendi Crow'la çok iyi olduğu için. Amber şu an Amber'ı sevenler ne diyor?
Anlayanlar beğendi.
Hadi girelim. Diyenler var ya.
Beni kalbimden vuranlar var.
Sus ya, telif yemeyelim diye.
Oyunun sesini full kapattım. Üzgünüm.
Şarkı söylüyor burada gelmiş ya.
Ben kendimden sürüne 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 kapımı çalacak.
Bak hala söylüyor ya.
Ben dinozorum, öcü ben. Seni takip edeceğim. Ben öcüyüm.
Ee, anne.
Kanka bekle. Bekle, bir şey yapacağım. Kanka bak, burası koridor, tamam mı? Koş. Kanka koş, burası koridor. Ben de öcü olacağım şimdi. Gel buraya.
Kardeşime bulaştın. Ben sana bulaşmayacağım. Ya ya inna.
Zamlı zamlı viski yengenizi.
Zamlı zamlı. İçki yengeniz heyecanlı. Rüştü akşama dert var mı? Rüştü yalnız içen varsa öldüm. Eskiden ağlardım. Şimdi zamlandım. Falan filan işte.
Griff'i hep daha iyisi.
Tak. Ya da ben bunu almayacağım.
Ya da ben bunu alacağım. Ali bunu çok iyi bilir.
Beni kalbimden vuranlar var ya.
Aldığım karaktere baksana kanka.
Ne?
Aldığım karakter.
Ya. Ya. Ya o dedeyi göstermeyelim. Bence.
Küçük çocuklar var burada. Hadi başla.
Aynen. Büyük.
O çocuklara buradan bir şey söyleyeyim. Sakın abilerinizle yan yana takılmayın.
Aynen.
Büyüklerimiz varsa özür dileriz. Kardeşler olup kardeşler onlarla takılıyoruz.
Bence kim abi iyi.
Haklıyız ama biraz hareket ediyor.
Bence kim abi iyi.
Ya ahlaklı ama hiç yardım etmeyen bir mortisli.
Çok. Çok. Abinim ben senin.
Sus. Of of of, çok kötü oldu bu.
Biz neden hep dördüncü oluyoruz sonrası ayıptır. Bence ayıp değil de boşver.
Dörtler bizi seviyor.
Abi iki yüz altmışa düştüm videonun başında. üç yüz yirmi idim değil mi? Aynen. Ben
O zaman ciddileşme zamanı. Ciddi olacağım karakter.
ay karana karana çıktım.
Ciddi diyorum, Kur'an şarkısı söylüyorum. Ciddi ol yoksa annen.
Arkadaşlar. Bu arada büyükler siz şeyin bu videoya abone olup like atmazsanız anneniz ölür. Ama ama like atarsanız anneniz babanız ölümsüz olur.
Bütün yaz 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 yaz.
Atışları çok güzel, çok hoşuma gitti.
İmdat.
Da yok mu kafamızı yakalayacak?
Ya Crow sen git, Byron'un arkadaşısın, yürü.
Arabayı benden aldıracak bu gece.
İkiniz de zehirliyorsunuz sonuçta.
Gel. Gel. Ben acı, ben öcüyüm.
Hiçbiri değmedi.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ee, siz hiç şey yapıyor musunuz böyle e, gece tuvalete falan kalkıyorsun. Tuvaletten giderken böyle arkanda ücü varmış gibi hissediyorsun, böyle bir koşuyorsun. Sizde oluyor mu?
Ya sen sağdan ben soldan gidecektim. Adam böyle <laughs> ne oluyor?
Yapma Byron.
Ne oluyor? Öyle.
Byron yapma Edgar.
Hepsi benimle oynaşıyorlar.
Oynaşıyorlar.
Geliyorlar. Hepsi benimle oynaşıyor. Ama imdat alttan da gelen var. Hop buraya arkadaşını bıraktım gittim.
Beni kalbimden vuranlar var ya.
Allah ay darin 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 ana.
Nasıl kaçtı hemen?
Kaç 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 kaç.
Nasıl kaçtı? Sen sen kaçmadın, sen geldin. Ha o.
Ay darin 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 ana. Aa kaç. Bu sefer cidden kaç. Benim benim şeylerim vuruyor onlara.
Evlenme.
Yandım. İki. Bir.
Yanlarındaki buz gibi ayran.
Geldim.
Edalı cilveli lahmacun. Lahmacun.
Lahmacun.
Abi lahmacun.
Lahmacun yılan ol bakayım abine. Tıs.
Kıyması bulunur, lavaşı da yok olur. Şifalı şifalı şifalı. Dörtler bizi seviyor.
Yine dördüncü yok.
Dörtler bizi seviyor. Abi bak sen, sen de ben Crow abi böyle olmayacak ya.
Anne. Aklıma bir şey geldi. Uyumlu şeyler seçmeliyiz.
Ben Bibi. Bibi uyumlu ne varsa onu seç artık.
Yok. Nasıl bir şey?
Şu an o kadar fazla şey oldum ki. Kulübüme gelmeyi unutmayın. Kaçıncı gösterişim bu?
İyi o zaman ben de bunu alırım.
Oo, uyumlu. Ama Leon daha uyuyor ya Bibi'yle. Ben benim fikrim. Sence benim fikrim Le- Leon'la daha uyuyor Bibi.
Bence de.
Beni kalbim. Ye.
Bu arada Fang çok güçlü bir karakter bu arada, haberiniz olsun.
Harman. Ne? Oha sen yemin et.
Aa vuruyor. Vuruyor Bibi abla, Bibi abla.
Ablanım oğlum tabii ben. Senin.
Abla bak ben böyle bir şey atıyorum.
Topuk.
Bu ne abla?
Neyine?
Aşağıda adam mı var abla? Ben...
Rush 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 run. Topuk.
Ha tap. Biliyorum ben onu, çok yapardın sen eskiden.
Senin kadar fazla yapamadım hiç hayatımda.
Haklısın, ben senden öğrendim.
<laughs> Ya bu nasıl bir diyalogdu? Diyalog.
Diyorlar ki diyalogları var.
<laughs> Arkadaşlarımıza konuşma öğretiyoruz bugün izleyenlerime. Ben yokum. Artık varım. <laughs> Hayır yine yokum. Bak yine topukluyor. Yine topukluyor. Görüyor musunuz? Bak topukluyor. Ben içeri içeri dalıyorum. Şimdi burada öleceğim.
Misin?
E, selamı falan okuyacaklar. Öyle bir durum var.
Of. Hadi gel.
Hmm.
E niye gelmiyorsun? Alacaktık onu ikimiz ya.
Ne alırdı?
O takımı ederdik bu arada.
Ah, hadi.
İnsan büyükleri almak için beni bekler. Bırakın kardeşimi.
Alırsın onu. Tamam, mükemmel. Mük. Mük. Birincilik gelsin artık lütfen. onuncu dakika.
Şunun hala ne işe yaradığını bilmiyorum.
Boş ver. Ne işe yarıyorsa yarıyor.
Biz kullanalım.
Beni galiba. Aa kanka sonra patlıyor.
Aa patlıyor.
Aa. Hmm.
Sonunda hareketler bunlar. Hoppa fake. Hoppa fake. Hoppa fake. Hiçbirini
Abi gelme. dört yüz beş canım var.
Kardeşim. Ya azıcık canım da olsaydı ya.
Onun
iki bin yedi yüz.
ananın duvar arkası vuruyor, hile var. Kanka bekleyin.
Girdim. Girdim artık, selam okunacak okunduysa.
Beni kalbimden vuran.
Feng'i Feng'i görüyorsun.
Aynen Fenk. yüz otuz beş kupa.
Ben yine Feng diyeceğim. Çok güzel Feng ya.
Ben bir giremem.
otuz saniye sonra telefonumuz kapalı.
Koş şarjı koş koş. Daha sonra veririm. Aynen veririm.
otuz saniye geçmedi değil mi?
Yok geçmedi de.
Gelmiyor, hayır. Çabuk git kapıyı aç. Çabuk koş koş kapıyı aç diyorum. <laughs>
Al tak sen.
Kapıyı aç çabuk. Ay bir daha giremem ben bu videoya. Tamam.
Kaçıncı giriş olacak artık?
<laughs>
<laughs> Yedinci girişi istemiyorum. Bitsin artık şu girişler. <laughs> Ne düştü?
Patlayacağız.
Hayır. Video kapası falan. Ben Grom aldım. Tavşan Grom.
Ben Feng.
Ne ötüyor anasını satayım.
Saat saat.
Ateş cihazı. Ateş cihazı. Böyle ötüyor onlar.
Saatimin alarmı var öyle. Her gün ötüyor kendiliğinden. Ben ayarlamadım.
Bir ara ayarlamışsındır, öyle kalmıştır.
Olabilir.
Üh, gelme.
Sen de seninle alıp veremediğim yok ama alıp verdiğimi de alırım ha. Anlayan anladı fesatlar.
Ben anlamadım.
Demek ki değilsin. Verdiğimi geri alırım derken.
Ne verdin sen ona? Anladım. Tamam. Tamam. Ne verdiğini ne verdiğini çözdüm şimdi.
Ya sen kimsin bebi? Ne aldığımı da çözersin.
Hey. Genetik vermiş olabilir misin? Hı?
Daha iyisini verdim.
He. Çocuk gibi mi?
Hadi bakayım, aldım. İmdat imdat lütfen imdat. Bu sefer cidden imdat. Ciddi ciddi. Abi canı bir canı bir bak cana bak. Alma yükleri, yükleri alma, sakın alma, sakın alma. Getirdim onu buraya. Sakın alma yükleri. Oh, çok güzel duruyor. Mortis gelip alacak şimdi.
Aa, tamam.
Ya
Tamam. Kanka Mortis alacaktı ama.
almayacaktı ya.
Abi bu nasıl iş ya? Edgar'dan kaçmak lazım sana söyleyeyim.
Mükemmel kaçtık ya. Tek ulti. Kanka yüküme baksana benim be.
Ben.
Sen bana şekil mi yapıyordun bir, bir, bir geçen? He he? Ellerde şekil yapıyordun değil mi?
Oo ben ult şeyle aldım, aksesuarla aldım.
Kimi?
Ya almamışım ya. Aksesuarla aldım sana. Bu maçı da burada bitiririm. Bitiremezmişim.
Ben aldım.
Dedi yine yaptın ya, ben alıyordum bunu.
Ya, ama öldün. Bak Grom'u da çok güzel oynadık. Arkadaşlar geri kupalarım geliyor.
Ben
Aman tanrım çok mutluyum tanrım.
İşte bu ya sekiz yüz otuz beş kupayım.
Ben de başta tutuyorum. Sen beş yüz sekiz yüz otuz beş misin?
Evet.
Ben de beş yüz otuzum. üç yüz beş kupa fark var aramızda değil mi? Aynen. Matematikten bir geçen el bir...
Sen yine grup mu astıyor aldın?
Ben bir geçen el elli bir almış olabilirim matematikten. Matematik sınavı götü gelen. <laughs> Kötü. Çok üzgünüm. Dur dur. Kanka dur dur. Dur dur dur.
Bekleyin geliyoruz.
Ben de durduruyorum. Arkadaşlar geliyorum. Devam ke çatı ke pompaki.
Ama güzel.
Asla inanmam.
Gel bak.
O gitmemiş. Gördü ya. Evet devam.
Ne yapardın gitseydin?
Aa, abi delirdim artık. <laughs> Yedinci giriş. Aa, bu video otuz beş elli, bir saat yapar mıyız lan?
Evet devam ediyoruz hadi Frank.
Bir saat yapar mıyız videoyu? P T iki çekeriz. otuz beş dakika video.
Daha on üç dakikadayız.
On, sen on musun? Ben on dört otuz beşteyim.
Ben de on dörde geçeceğim.
Ben senin önce giriş yaptım ya kanka videoyu, ondandır.
Hı hı. İmdati abi yok, bunlar çok güçlü. Hadi gel hadi hareketimi yapayım sana. Ünlü hareketimi gördün mü? Bak hareketleri, bu hareket çok can.
Mükemmel patlattın. Gerçekten de.
Ya yanıma gelir misiniz ama burada çok güçlü kişiler var.
Arabayı veleden aldıracak. Ben alırım. Vallahi ben alırım abi. Yemin ederim abi ben alırım ya. Aa ben alırım diyorum sana.
Ne yapsam bu bana atlarsa bittim ben. Yardım yardım yardım, kesinlikle yardım ve bittim.
Geliyor.
beş saat sonra mı?
Evet. Yapma. Aa. Kanka Cina var. Şurada.
Atlayacak sana, sana atlayacak. Menzilinde durma.
Atlamıyor. Atlarsa kaçarım, bir vururum ben.
Of, çok iyi fake attı bana. Allah razı olsun ananın. Git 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 lütfen bak canımın biraz bile olsa dolması.
Wings ananı. Gülüşüyle.
Babanın dolu pembe.
Kalanını getirme. Seni seviye. Yeni seviye. Bom on birinci seviye.
Ben buldum ne yapacağımı.
Ben ne alacağımı buldum.
Ben de buldum.
Ben aldım bile.
Ben alamadım daha ama şimdi alıyorum.
Ya bu mu daha iyi yoksa bu mu? Daha hoşuma gitti.
Ya bunun güzel kostüm yokmuş. Bunu almayacağım.
Ben bunu alayım.
Bunu almayacağım. Bu da hiç güzel değil. Ya bunu alırım. Bu fena değil.
Ben çok cool aldım. Janet mi?
Hı.
Ben de Edgar. Gar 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 gar. Edgar.
Ben de sağ.
Ayak savaşı yapıyoruz şu an.
Ben de sağ yapayım.
Hocam hile var, yukarı doğru çekiyorsun. Al o zaman.
Ya bak nereye?
Yapma, neyse kutu almamız lazım. Ben böyle rahat.
Bekleme nedeniyle bağlantın koptu dedi.
Ne?
Bekleme nedeniyle bağlantın koptu dedi.
Tamam, geri girersin eman. He, atlasam mı şunları?
Öldü mü?
Vazgeçtim. Direkt Squeak bana mermi attı. Mecha Crow da öldürdü.
Mega Crow öldürdü.
Ha, Mecha Mortin. Ee, bir saniye geliyorum. Bir lazımlık lazım. Evet arkadaşlar, biz e, Çınar gelene kadar şey normal B S O O I N I H S seksen altı taşlık bir hesabım var. Arkadaşlar bu arada kulübü göstersem. Gö gö gösterelim gel ki gele. Ki girerseniz giriş gir, girirsiniz. Öyle bir kulüp arkadaşlar. Ha, abi Abi şu hesabı ya bak ya. Benim hesabım daha güzel. Onda hemfikiriz. Ya Byron'um var arkadaşlar. Squeak'im var. Nani'm var. Taram var. Max'im var. Sport'um var. Artık Frank Einstein falan ilerliyor işte. Görevlerimize bakalım. on dört. Aa, üç taşlık görev gelmiş. Düşman. Ki düşman mı yazıyordu? Ki düşman yok ki çift hesaplaşma. Çok basit mi? Nani girelim.
Bu arada arkadaşlar bu videoya bir beş like gösterirseniz arkadaşlar videoda kapatayım ben sizin için. Girmesin. Bir tamam, biri, biri gitti. Biri gitti. Arkadaşlar diyecektim, sakın ölme, sakın sakın sakın. Bu elde bitirmem gerekiyor çünkü. Çınar geliyor arkadaşlar. Şu el bitsin. otuz saniye sonra kapanacak. Bir tanesini alırım yani. Şimdi tek başına alabilir, olamaz. Olamaz. Gelmedi arkadaşlar da. Üçüncü dakikamıza girmiş bulunmaktayız. Bekle. Şimdi yes. Hadi. Ben aldım. Niye çıkmış son anda dokunmayla. Arkadaşlar şimdi Nuls'a geçip G diyoruz. Ve arkadaşlar normal B S düşündük. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi yüz seksen dokuz taş. yüz doksan taşım var. Kanka Supercell benimle oyun oynuyor bu arada. Çınar geldi şimdi oyuna girecek. doksan dokuz taş, dört mega kutu. altmış taş, bir mega kutu. Sonra cima yüz otuz dokuz taş destansı savaşçı.
Bu arada bence biriktirebilirsin. Dok- o doksan bilmem ne dediğin dört mega kutuyu almalısın. Enayilik yapma. Biriktirirsin. Bu sezon var.
Emin misin? Diğer sezonda var, değil mi?
Evet.
Hadi lan gel o zaman.
İkisi benim, ikisi senin.
Üç benim lütfen. Abi. Hadi. Şimdi aldım. Yemin ederim aldım. Beş yazdı.
Ben sonrakini açacağım.
Tamam.
Hadi. Ya niye maxlıyorsun bunları?
Hayır. Hayır, boşa gitmesin. Hayır. Hayır, boşa gitmemesi gerek. Yapmayacağım. Hayır. Boşa gitti değil mi?
Bismillah.
Boşa gitti. Boşa gitti değil mi? Evet. Ben, ama bak böyle olacağını biliyorum işte ya.
Yükselttin ki. Söyle hadi, niye yükselttin?
doksan doksan seksen taş biriktirmem lazım abi. Kanka ya. Neden aldırıyorsun kanka?
Ya biriktirirsin, abartma be. Ne kadarım var şu an?
doksan
doksan daha biriktiriyorum.
sekiz seviye artık. Maskot Daryl'ım var. beş seviye kal.
Gel hadi.
Abi. Kanka bak. Kanka sana bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Hala duraklatılmış bir şekilde.
Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Sonraki uzun Brawl Stars'tır, Roblox'tur videolarına istiyorsanız yorumlara yazın. Orada yorumları teker teker okuyup kalp bırakmazsam atılan yorumlara top oluyorum. Nerede? Anahtar kelimemiz hileli hilesiz bildirim. Hileli hilesiz Brawl Stars yazana yorumuna kalp bırakacağım. Her yoruma kalp bırakmayacağım. Vazgeçtim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.